Merhaba sevgili ebeveynler. Ebeveyn Pusulası'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Aytaç Demir, malumunuz Senin Öğretmenin. Bu programda sizlerle birlikte ebeveynliğin o renkli ama bazen de zorlu dünyasına bir yolculuk yapacağız. Birlikte inşallah bunun en derin boyutlarını tartışacağız, çözüm önerileri bulacağız. Eminim her birimizin aklında acaba doğru yapıyor muyum, bu durumu nasıl yönetmeliyim gibi sorular var. İşte tam da bu yüzden buradayız. Ebeveynlikte hepimizin pusulası olmaya çalışacağız. Birlikte hareket edeceğiz, birlikte öğreneceğiz. Videolarımızın altına yorumlar vasıtasıyla merak ettiğiniz, zorlandığınız konuları, konu başlıklarını söyleyeceksiniz. Bir sonraki programda bunlarla alakalı derinlemesine bir analiz yapıp sizlere çözüm önerileri sunacağız. Bugün öyle bir konuya değineceğiz ki sanırım aramızda bunu deneyimlememiş tek bir ebeveyn anne baba yoktur. Çocuklarda istenmeyen davranışlarla başa çıkma. Evet, ağlama krizleri, öfke nöbetleri, inatlaşma, ah o minik kalplerin fırtınaları, bazen bizi çaresiz, öyle bir çaresiz hale sokan, bazen de ben nerede hata yapıyor, yapıyorum diye düşündüren o anlar, merak etmeyin. Yalnız değilsiniz. Bu programda davranışların nedenlerini, özellikle o minik yavrularımızın davranışlarının nedenlerini anlamaya çalışacağız ve bunlarla alakalı sizlere çözüm önerileri sunacağız. Onlarla başa çıkmanın etkili yollarını hep birlikte konuşarak çözüm önerilerine doğru birlikte ilerleyeceğiz. Hazırsanız o zaman gelin bu derinlemesine aslında irdelememiz gereken bu konuya bir dalış, bir giriş yapalım inşallah. Evet sevgili dostlar, çocuklarımızla yaşadığımız ağlama krizleri, öfke nöbetleri ve inatlaşmalar aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Bu davranışlar genellikle çocukların henüz kelimelerle ifade edemedikleri ihtiyaçlarının, duygularının veya karşılaştıkları zorlukların bir yansıması. Peki altında yatan sebepler neler olabilir? Gelişmesi gereken süreçler var aslında. Beyin gelişimi gibi. Unutmayalım ki çocuklarımızın beyni, özellikle de ön lobları gelişmiş değil. Yani bir yetişkin gibi duygularını düzenlemeyi, sakinleşmeyi veya mantık yürütmeyi beklemek, özellikle onlardan beklemek haksızlık olur. bir dört yaş arasında özellikle, hatta özellikle iki yaş sendromu Bu, bu tür davranışların zirve yaptığı dönemlerdir. Çünkü minikler bağımsızlaşmaya çalışıyor. O dönemde kendi başlarına hareket etmeye çalışıyorlar. Bir şeyleri kendileri almaya, kendileri vermeye, kendileriyle birlikte var olmaya çalışıyorlar. Burada kendi benliklerini keşfediyorlar aslında ama henüz yeterli becerileri yok. Çünkü bağımsızlıklarını kazandıkları bir dönemdir. Bu dönemde dürtüsellik diye bir durum da var. Çocuklar anı yaşıyorlar ve dürtüleriyle hareket ediyorlar. İstedikleri bir şey olmadığında da anlık hayal kırıklığıyla başa çıkmakta zorlanırlar ve hatta hani bahsettik ya girişte ağlama krizleri, öfke nöbetleri, aslında bu ağlama krizleri, öfke nöbetleri işte tam da bu zamanlarda oluyor. Peki onun dışında ne oluyor? İletişim eksikliği. Çocuklar bazen ne hissettiklerini veya ne istediklerini tam olarak ifade edemezler. Kelime dağarcıkları kısıtlı ya da karmaşık duygularla e, kaplı bir duygu dünyaları olduğu için bu hislerini bizler gibi bir yetişkin gibi mantıklı bir e, cümle kurarak anlatamazlar. Bu durumda e, ellerindeki tek araç ağlama, bağırma veya inatlaşma gibi fiziksel tepkilere başvururlar. Bu aslında bir yardım çağrısıdır. Aslında bunu istemiyorum, hayır tepkileri kendi kontrollerini ele alma ve sınırlarını çizme çabasıdır. Temel ihtiyaçlarının karşılanmaması durumunda da çocuklar uykusuzluk, açlık, yorgunluk, hastalık, yetişkinlerde bile, bakın yetişkinlerde bile bu durumlarda gerginleşmeler oluyor değil mi? Yani gergin olduğumuz dönemlerde oluyor. Bu ihtiyaçlarımızın karşılanmadığı ya da yeterince karşılanmadığı dönemlerde gergin oluyoruz. Çocuklarda bu durumun oluşması gayet normal bence. Gayet normal. Çocuklar için bu etkenler çok daha büyük tetikleyici olabiliyor. Bahsettiğimiz, videomuzun başında bahsettiğimiz işte ağlama krizleri, öfke nöbetlerinin oluşmasında, ortaya çıkmasında bu durumlar, e, yani temel ihtiyaçlarının karşılanmaması durumlarında bu durumların oluşması daha büyük olası. Peki uykusu gelmiş olabilir, karnı acıkmış olabilir veya hastalanmış olabilir ya da hastalığının başlangıcı oluşmuş olabilir. Bu tarz durumlarda da çocuklar dediğimiz gibi öfke nöbetleri ve ağlama krizleri geçirebilirler. Bazen de aşırı uyarılma sonucu bu tarz şeyler olabiliyor. Yani çok fazla ses, ışık, aktivite veya yeni ortamlar çocukların sistemini bozabilir. Aslında hani misafirliğe gittiğiniz zaman bir bakıyorsunuz çocuk aşırı derece bir tepki veriyor. Ağlama krizine giriyor ve hatta eve gitmek istiyor. E peki bu durumun az önce söylediğimiz şeyle, aşırı uyarılmayla alakası olma ihtimali yüksek değil mi? Çünkü yeni bir ortam, hatta evin lambalarının ışık şiddeti bile etkileyebiliyor. Yani çocukların o normal çalışma metabolizması, insanların sadece biyolojik olarak e, karındır, bu tarz metabolizmaları yoktur. Duygusal bir metabolizma da var. O yeni ortamlar bunları etkilediği için çocuk o an daha önce sergilemediği farklı davranışlar sergileyebiliyor. Sınırların belirsizliği olabiliyor, tutarsızlık olabiliyor ve bu aslında daha çok anne baba arasındaki dengenin sağlanamaması durumda. Çocuklar sınırlara ihtiyaç duyarlar çünkü. Eğer sınırlar net değilse veya ebeveynler arasında tutarsızlık varsa çocuklar neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilemezler. Bu da bir güvensizlik ortaya koyar ve bazen sınırları test etmek için bile çocuk bu tür davranışlara yönelebilir. Aşırı korumacılık veya baskı durumlarında da çocuk dediğimiz o durumları ortaya çıkarır. Bazen ebeveynler aşırı koruyucu veya aşırı baskıcı e, tutumlar sergileyebiliyorlar. Çocuklar içsel bir gerginlik e, yaşarlar bu tarz dönemlerde. Hatta ben sana ne yapmadım ki? Ben senden neyi esirgedim ki? İşte seni şöyle korudum, hastalandın, şöyle yaptım. Aslında çocuğun sizden beklediği o değil. Aşırı bir korumacılık duygusuyla onun etrafında bir dağ, bir e, duvar örmenizi istemiyor. Bazen de özgür alanlar talep ediyor. Bazen de çocuğun bahsettiğimiz bu davranışları, problemli davranışları o kurduğunuz o etrafında yapay olarak kurduğunuz duvarı yıkmak için de olabiliyor. Peki aslında çocukların e, en çok e, başvurduğu şey, en çok her ailenin içerisinde neredeyse olan bir şey model alma. Çocuklar en iyi gözlemleyerek öğrenirler çünkü. Eğer evde ebeveynlerde gerginlik, öfke, tutarsızlık, işte bu tarz davranışlara şahit olabiliyorlarsa bu davranışları normalleştirip taklit edebilirler. Dikkat çekme isteği ile de birleşince hele bu bahsettiğimiz davranışlar, çünkü babanın bir davranışı ya da annenin bir davranışı ya da amcanın ya da dayının bir davranışı ailede dikkat çekiyor. Bunu görüyor ve o çocuk da onu rol model alıp kendisi yaşı gereği dikkat çekme isteğinden dolayı ne yapar? O davranışı içselleştirir ve kendine model alır. Evet, bu aslında çocuğun ben buradayım, beni fark edin demesinin farklı bir, bir biçimidir. Peki ne yapmalıyız? Çözüm önerilerimiz ne olacak? Şimdi gelelim bu fırtınalarla başa çıkmanın stratejilerine. Unutmayın, sihirli bir değnek yok elimizde. Sabır, tutarlılık, sevgiyle ve çok yol kat edebileceğimiz iletişim modellerini tercih ederek e, bu durumlarla baş etmeye çalışacağız. Sakin kalacağız. Ee, bazen kendimizi sakinleştireceğiz. Öncelikle siz, siz sakin kalacaksınız. Çocuğunuz krizdeyken sizin de paniklemeniz veya öfkelenmeniz durumu daha da kötüleştirir. Derin bir nefes alacağız o zaman. Unutmayın, bu an geçici ve bu sizin değil çocuğunuzun duygusal zorlanması. Gerekirse ortamdan kısa bir süreliğine uzaklaşacağız. Güvenli olduğundan emin olarak. Kimin? Çocuğumuzun. Çocuğumuzun bulunduğu ortamda güvenliğin yeteri seviyede olduğundan emin olduktan sonra o ortamdan bir müddet uzaklaşacağız. Duyguyu onaylayacağız, davranışı değil. Çocuğumuzun hissettiği öfkeyi, üzüntüyü veya hayal kırıklığını anlayacağız ve bunu e, isimlendireceğiz. Yani çok öfkelisin, biliyorum, istediğin olmadı diye üzüldün. Bu çocuğun kendini anlaşılmış hissetmesini sağlar. Ancak davranışı onaylamayacağız. Eşyaları fırlatmana izin veremem veya bana vurman olmaz, buna kesinlikle göz yumamam diyeceğiz. Bu çocuğun duygusal zekasının geliştirilmesine de yardımcı olur. Sınırları net, tutarlılıklarımızı e, çok aşırı derece çocuğun gözüne sokmadan davranış yoluyla tutarlı olduğumuzu ona göstereceğiz. Evet, dediğimiz gibi sınırlarımızı da belirleyeceğiz, tutarlı da olacağız. Hayır kelimesini gerektiği zaman gerektiği yerde kullanacağız. Bir gün evet dediğimize ertesi gün kesinlikle hayır demeyeceğiz. Çocuk sınırları test etmeye devam edecek, çalışacak. Çünkü sınırlar e, onun sürekli yıkmak istediği, aşmak istediği engeller olacak. Ama bizler sınırları çocuğun anlamlandıracağından daha büyük hale getirmeyeceğiz. Sınırlarımız kısa, net, nedenini açıklayabileceğimiz sınırlar olacak. Ama uzun nutuklar çekmeyeceğiz. Şu an çizgi film izleyemeyiz çünkü uyku vaktin yaklaşıyor gibi. Evde anne baba arasında aynı kurallar uygulandığında emin olun alternatif davranışlar her zaman ortaya çıkacaktır. Çünkü çocuk artık yaptığı, o elde etmek istediği şeyle alakalı e, uyguladığı stratejinin artık olmadığını, çözüm yolu olmadığını anlayacak. Farklı davranışlar geliştirmeye başlayacak. Çünkü bunu yapma demek yerine bunun yerine şunu yapabilirsin demeye başlayacaksınız siz de. Öfkeli ise yastığı yumruklamasını, topu fırlatmasını veya derin nefes almasını önerebileceksiniz, önermelisiniz. İnatlaşıyorsa iki seçenek sunabilirsiniz. Diyelim ki Giymek istediği bir tişört var ve bununla alakalı tercih yapmakta zorlanıyor. Sizler aslında onun tercihlerini soru yoluyla ona yöneltiyorsunuz. Diyorsunuz ki şimdi e, pembe tişört mü giymek istersin yoksa mavi tişört mü? Bu kontrol hissini ona verir. Pozitif pekiştireç kullanmış olursunuz. Çocuğunuzun olumlu davranışlarını sürekli pekiştirmiş olursunuz. Kriz anında sizi dinlemeye e, o da çalışacaktır. Aslında kriz anında sadece siz değil, bu şekilde davranmaya devam ettikçe artık size karşı pozitif bir bağ kuracak. Kriz anlarında artık o da sizi dinlemeye başlayacak. Daha doğrusu karşılıklı dinleme yoluna girmiş olacaksınız. Evet. Şimdi bahsettiğimiz şeyler, çocuklarımıza dediğimiz gibi pekiştireçler kullanacağız. Aferin, çok güzel, sakinleştin veya benimle sakin sakin konuştuğun için teşekkür ederim. İşte bahsettiğimiz o karşılıklı konuşma olayından daha sonra da çocuğumuza o yaşadığımız çözümle sonuçlanan o olaylarla alakalı bir teşekkür de etmeyi ihmal etmeyeceğiz. Peki çocuğumuzla aramızdaki bağı sık sık kaliteli zaman geçerek, geçirerek e, kuvvetlendireceğiz. Oyun oynayacağız. Sohbet edeceğiz. Bu onların kendilerini güvende ve değerli hissetmesini sağlar. Duygularını ifade etmeleri için onları teşvik edeceğiz. Duygu kartları, hikayeler veya çizimler de kullanabiliriz. Önleyici davranışlar geliştireceğiz. Yani e, problemin oluşmasını beklemeden, problem olmadan önce o problemin önleyici olabilecek, o problemin oluşmasını engelleyecek davranışlar belirleyeceğiz. Yani krizlerin genellikle ne zaman ve hangi durumlarda ortaya çıktığını gözlemleyeceğiz. Açlık, yorgunluk gibi tetikleyiciler varsa, yani diyelim ki çocuk aç, yorgun olduğu dönemlerde o problemler ortaya çıkıyorsa ne yapacağız? Bunu fark edeceğiz. O açlığını, yorgunluğunu gidermeye çalışacağız. Rutinleri korumaya çalışacağız. Çocuklar rutinleri sever. Bu onlara güven hissi verir. Yardım istemekten çekinmeyin diyeceğiz çocuğumuza. Çünkü çocuğumuz bizden çekindiği sürece bizden uzak kalır. Problemini gelir bize, bize anlatmaz. Çünkü her şey bizim gözlemlerimizin gözlemlediğimiz alanda oluşmayabilir. O yüzden çocuğumuzun bizden yardım istemesinden mutluluk duyacağız ve bunu ona sık sık belli edeceğiz. Gerekirse sözlü olarak söyleyeceğiz. Yardım istemesinden e, mutluluk duyduğumuzu ona söyleyeceğiz. Çekinmemesi gerektiğini söyleyeceğiz. Bazen bu tür davranışlar çok yoğun olabiliyor ve ebeveynleri gerçekten yıpratabiliyor. Evet, çocuğumuza bu şekilde yaklaştık ve çocuk artık sürekli yardım istiyor. Ama eğer kendini yetersiz hissederse çocuk, Bu sefer daha büyük problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir çocuk gelişimi uzmanından, pedagogundan veya aile danışmanından da destek almaktan çekinmeyeceksiniz. Çünkü nihayetinde çocuğumuz, çocuklarımız bizlerin gelecekleri ve her şeyi. Evet sevgili Ebeveyn Pusulası izleyicileri, bugünkü bölümümüzde çocuklarımızın fırtınalı denizlerde nasıl sakin kalabileceğini, o minik kalplerin aslında anlaşılması zor kalpler olmadığını gördük, anlamaya çalıştık. Unutmayın, çocuklarımız kötü niyetli değiller. Sadece henüz kendilerini ifade etme, duygularını yönetme konusunda yardıma ihtiyaç duyan varlıklarlar. Bugün konuştuğumuz bu konular ebeveynlik yolculuğumuzun sadece bir başlangıcı. Sabırla, anlayışla ve bolca sevgiyle yaklaştığınızda o zorlu anların bile aslında çocuğunuzla aranızdaki bağı güçlendirme fırsatları olduğunu anlayacaksınız. Her çocuk eşsizdir, her çocuk biriciktir. Her kriz onun dünyasını daha iyi anlamanız için bir kapı aralar. Kendinize ve çocuğunuza karşı nazik olun. Çünkü siz onların dünyasındaki en güvenli liman, en sağlam pusulasınız. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sevgiyle kalın, sabırla kalın. En önemlisi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.